Milli Eğitim Bakanlığı bu yazıyla bu Ramazan ayındaki tek din, tek kitap meselesi, tek bayrak hikayesinden başlayarak şöyle demek istiyor. Diğer dinleri yok sayarak, diğer inanışları yok sayarak ülkenin laiklik, bilimsel bir eğitimden dışarı çıkartıp tamamen şeriatçı, gerici bir eğitime doğru adımlarının ön provasını atıyor aslında. Şimdiye kadar hep bunları denemişti, başarılı olamamıştı ama hani inatla sürdürüyor ve en büyük de tabii biliyorsunuz bir kendi ideolojisini yaymanın en büyük aygıtlarından biri de Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Milli Eğitim Bakanlığı'nı kullanarak kendi ideolojisini yaymaya çalışıyor. Kendi ideolojisi nedir bugünkü iktidarın? Tamamen gerici bir eğitimi hayata geçirmektir işte. Kadınları eve kapatmak, kadınları ikinci sınıf vatandaş göstermek ve okullarda da tamamen kendi inanışlarının doğrultusunda eğitim vermek. Buradaki bu Ramazan ayında yapılanların asıl amacı budur. Eğitimi gericileştirmektir. Örneğin Antalya'da Antalya Anadolu Lisesi Türkiye'nin sayılı okullarından biridir. Ramazan iftar yemekleri yapılıyor. Çocuklara işte gelin burada yemeklere katılın, size orucu anlatalım deniliyor. İşte Nuran Çakallık'ta bir başka şey, cami imamını çağırtıyor, sınıflara sokturuyorlar. Bir başka okulda gene bu şekilde. Böyle birçok okullarda bu şekilde bir baskı var yerelde de. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün veya ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin bunlardan haberi yok mu? Tabii ki vardır. Çünkü kendi ideolojilerini yaymaya çalışıyorlar. Biz de Eğitim Sen olarak bunun yanlış olduğunu söylüyoruz. Eğitimin bilimsel, laik, demokratik bir eğitim olması. Hatta bu ülkede sadece Müslümanlar yaşamıyor işte. En son Ukrayna Savaşı'nda da Antalya'ya yüz binlerce yabancı geldi ve kendi ana dillerinde eğitim almaya çalışıyorlar. İşte bir, dedim ya, Türkiye'de sadece Türk toplumu yok. Sadece Türkçe eğitim yapılmamalı. Diğer dillerde de eğitim yapılabilmeli'nin önünü açmak gerekiyor. Ama maalesef iktidar öyle bir şey yapıyor ki kendi ana dilini, başkasının ana dilini yok sayarak kendi dilini dayatmaya çalışıyor. Halbuki bu diller birbirini hem besler hem büyütür hem kültürel amaçlı geliştirir diye düşünüyorum. Burada da zaten eğitimi de dünyadan biz niye bu kadar geriyiz? Eğitimin bu hale gelmesinden, eğitimin gericileşmesinden bu hale gelmekteyiz. İşte Avrupa'ya bakıyorsunuz, Amerika'ya bakıyorsunuz, Rusya'ya bakıyorsunuz, Çin'e bakıyorsunuz. Kendini aşmış yeni şeyler üretiyorlar. Biz onlardan ancak ithal edebiliyoruz, satın alabiliyoruz.
Biz eğitim, onlar eğitimle bu süreci aşabiliyorlar. Biz eğitimle toplumu gericileştiriyoruz. Üretken bir toplum, üretici bir toplum haline getirmiyoruz. Tamamen tüketici, biat eden bir toplum haline getirmeye çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda özellikle eğitimle bu kadar çok ilgilenmesi, daha doğrusu A K P iktidarının bu kadar çok ilgilenmesinin tek bir sebebi biat eden bir toplum yaratmak, biat eden bir gençlik yaratmak, biat eden bir aile yaratmak diye devam. Bunun için eğitime baskı yapıyor, eğitimi kullanmaya çalışıyor. İşte en son düşünün bir kere sekiz Mart gibi bir dünyada kutlanan, Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanan bir şeyde bunun kutlanmaması, sınıfta bununla ilgili bilgi anlatılmaması gibi yazılar çıkartmaya çalışıyor, gözdağı vermeye çalışıyor. Bu ne demektir? Eğitimin işte dediğim gibi gerici bir eğitime doğru adım adım ilerletmeye çalışıyor. Biz eğitim senler olarak bu toplumda her zaman laik eğitimi savunduk ve bunun için de mücadeleyi vereceğiz. Ve hani demokratik eğitim diyoruz, çağdaş eğitim diyoruz, parasız eğitim diyoruz, kamusal eğitim diyoruz. Bunları için mücadele edeceğiz. Bu hükümeti de bu adımı attırmayacağız. Gerici bir zihniyet üzerinden bu şekilde eğitimi parçalamasını önüne engel olacağız.